Toprak seviyesindeki bahçe katındaki depolarımızın pencerelerine tül kadar ince elek takmanın bir anlamı yok. Çeşitli zararlılar kısa sürede bu eleği tahrip ederek içeriye gireceklerdir. Bu yüzden çelik tel örgülü elek takmak zorundayız. Biz de bugün tadilatını yaptığımız binanın bahçe katındaki pencerelerine çelik tel örgülü elekler taktık. Videomuzu hep birlikte izleyelim.